Sayılı günler kala kırsal bölgeler ve şehir merkezindeki çalışmalarına hız verdiler.
Çoluk çocuğumuza nafaka parası götüreceğiz. Esnaf tamamıyla bitmiş yani. Şimdi millete para yok, evlenemiyor de yani. Yani bu sefer Milliyetçi Hareket Partisi'ni destekleyin de bari milleti de evlendirin, sizin işiniz de açılsın yani.
İnşallah, inşallah.
Hayır duanızı ve desteğinizi bekliyorum.
Kolay gelsin.
Görün işlerinizin nasıl olduğunu. 25 kuruşa verirsen bile kimse gelip içmiyor yani. Millete 25 kuruş bile bırakmamışlar. Bu sefer Milliyetçi Hareket Partisi'ni destekleyin. Milletin cebi para görsün.
Valla ben geçen ay ben geçen seçimde ben Hasan Çeçen'e çalıştım.
Esnafın yüzü gülsün. Ya bu sefer de çalış. Bu sefer de o da bizim partinin adamıdır zaten.
Bu sefer de Mustafa Çiftçi'ye.
Bu sefer de Mustafa Çiftçi'ye çalış yani.
İnşallah kısmet.
Tamam.
İnşallah başımızın.
Hadi hayırlı işler baba.
Sağ olun. Amca merhaba, nasılsın? İyisin inşallah.
Selamun aleyküm.
Selam aleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Cavete sağ Çitorun rahatın halo. Yani ve carê me desteklemiş ki Milliyetçi Hareket Parti reyxa ve deredir.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Allah niyetinize göre versin.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Allah yardımcınız olsun inşallah.
Hayır duanıza ve desteğinize ihtiyacımız var.
İnşallah, inşallah.
Bu sefer de bizi bir destekleyin yani.
İnşallah.
Vallahi dur Allah da bizi desteklesin, biz de sizi destekleriz.
İnşallah.
Ya inşallah o da olur. Allah'ın önüne kimse geçemez yani.
İşte o bizi
Allah herkesi destekliyor ama
İnşallah.
destekler, biz de sizi destekleriz.
Allah'ın kulların gözü kör olmuş zaten. Ha, sizi görmüyorlar yani.
Evet.
Sizi bu sefer görecek Milliyetçi Hareket Partisi'dir yani.